Ama öyle çok hızlı.
Ya çok güzel.
Oo.
Evet. Vur bastır.
Ama böyle kaldırmadan.
Evet.
Bastır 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 bastır. Vur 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 vur. <laughs> Tamam, oldu oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Nasıl?
Bugün ne yapıyoruz?
Yaprak baskısı.
Yaprak baskısı yapıyoruz bugün.
<laughs>
Ayliz çok güzel bir giriş yaptı arkadaşlar.
evet, yaprakları geçen gün topladık.
<laughs>
<laughs> Videoya girer girmez Ayliz'in
Aylizciğim. Arkadaşlar bugün yapraklarımızla yaprak baskısı yapacağız. Boyalı değil
sonbahara,
Hadi başlayalım.
mi?
sonbahara uygun bir konsept.
Hadi başlayalım. Evet, sonbaharın girişini
Ben en
Evet.
Ayliz'le annesi bu yaprakları topladı değil mi Ayliz?
Bu.
Aşkım, yaprakları annen topladı değil mi? Sen mi topladın yoksa?
Evet.
Beraber topladınız.
Evet.
Ayliz'le annesi yaprakları topladı arkadaşlar.
Ama annem bir çekti.
Çekti değil mi?
Çekti, evet.
Evet, onu da zaten videonun başında var topladığınız
Hadi bakalım.
<laughs>
anlar.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar görecekler.
Evet. Selam arkadaşlar.
Şimdi başlıyor muyuz Ayliz? Ben de
Ayliz'le yaprakları toplayacağız yerdeki. Akşam birlikte babasıyla yaprak baskısı yapacağız. Topla bakalım. Bak buradakileri al, buradakileri. Bak şuradakileri al. Bak şu güzel. <laughs> Topla bakalım.
anlar arkadaşlar görecekler.
Evet.
Şimdi başlıyor muyuz Ayliz? Ben de fırçamı alayım o zaman annesi.
Evet. Hangi renge boyamak istiyorsun?
Hangi renge boyayacaksın Ayliz? Bak sulu boyalar.
Bak şuradaki daha güzelmiş Ümit büyüğü.
Arkadaşlar sulu boya kullanıyoruz.
Evet. Mavi mi?
Ayliz maviyi seçti. Ben, ben kırmızı.
Karıştırıyor Ayliz.
Oo, Ayliz karışık renkler deniyor.
Yaprağı tut anneciğim elinle. Yani kaymasın.
Ayliz karışık renkler deniyor arkadaşlar.
Bu, bak Ayliz baban, baban gibi boya bak.
Annesi.
Aha.
Ben böyle boyayacağım annesi.
Heh. Tamam.
Böyle yapacağım.
Boya bakalım.
Bunun üstünde yapalım. Başka kağıda baskı yaparız.
Tamam tamam, var orada kağıt.
Kağıt pislenmesin.
Fazla getirdim. Dışa taşabilir Ayliz.
Böyle.
Fazla kağıt getirdim ben.
Evet, taşırabilirsin aşkım. Bak bana. Ayliz bak. Böyle bir tarafını boyadım.
Hadi sen de boya.
Taşar değil mi?
Evet evet taşabilir.
Taşabilir, evet. İstediğin gibi boyayabilirsin. Kağıt boyanabilir.
Hmm.
Kağıdı boya yapabilirsin.
<laughs> Suya batır.
Yaşadım işte hep masal.
Taşırdın mı?
<laughs> Hadi suya batır biraz
Ya.
Ama
daha. Biraz daha suya batır bebeğim. Boyaya batır.
Boya al biraz. Bak ben boya aldım biraz.
Evet babası hiç.
Şimdi burayı da yapacağım ben.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ayliz de babası gibi karışık renk yapıyor. Şöyle yakından çekeyim görün.
Evet, ben şöyle. Ben arkadaşlar biraz e, modern bir şeyler yapıyorum.
Ay, çok güzel. <laughs>
Hmm.
ben güzel sonbahar
Ay, Ayliz çok güzel yaptı.
Evet evet. Sulu sulu yapmanız gerekiyor.
Evet.
Evet evet. Ayliz bu tarafı da boya anneciğim. Sarıya boya istersen burayı da. Güzel olur. Yakışır.
boyayacağım anne.
Tamam annem.
Ayliz ben baskımı yapıyorum.
Aha babam bitirdi.
Ayliz bak boyadım, ben baskımı yapıyorum.
Evet arkadaşlar hadi.
Annesi.
Çekiyorum.
Ben baskımı yapıyorum.
Kenara yap da. Ha. Oo. Ba- yaprak baskısı yapmadın mı okulda?
Aynen.
<laughs> Kaldır bakalım.
Ayliz kaldırıyorum aşkım.
Kaldır.
<gasps> Çok güzel oldu.
Oo. Benim ilk yaprağım böyle oldu. Ayliz biraz kurusun bu. Seninkini yapalım şimdi de.
Ayliz yapıyor zaten. Bir aa, kahverengi mi yapacaksın?
Oo, Ayliz çok güzel renkler seçiyor arkadaşlar.
Ama evet.
Oo, çok güzel oldu bu sefer. Ayliz çok güzel yaptı.
Gerçekten. Ayliz hadi şimdi buraya getir. Yapıştır buraya.
Aa, şimdi tuttu Saadet.
Ters çevirip.
Az önce sıcak diye mi tutmadı?
Ben sana dedim. Evet. Yardım edeyim anneciğime. Evet dur birazcık daha yap. Biraz daha şöyle geçsin altına. Hı. Kaldır bakalım Ayliz. Çok güzel oldu.
Ben bir tane daha yapacağım.
Ay, çok güzel yaptın.
Yap anneciğim.
Bir tane.
Yap.
Bunu da yapar mısın benim için? Bunu da baskı basar mısın?
Al hadi baban onu versin sana, onu bastır.
Al.
Al ver.
Şuraya bastır bunu. Bırakıyorum. Hadi.
Kendi koyar o bak.
Tamam. Hadi her yerine.
Hı.
Evet, çok güzel oldu. Kaldır bakalım. Uuu, şanatçar.
Çok güzel oldu. Çok güzel. Hangisini yapmak istiyorsun?
Şimdi ben bir tane daha yapacağım.
Evet. Hangi yaprak?
Tamam, sana bir yaprak vereyim.
Küçük bir yaprak ver istersen, var mıydı?
Şöyle Ayliz'e küçük bir yaprak. Minik.
Ha. Hadi bakalım. Hadi babası yapıyor. Sarı. Sen?
Ayliz de aynısını yapacak galiba.
Evet.
Aynısını mı yapacaksın Ayliz?
Evet o da sarı yapıyor. Hadi çok merak ettim nasıl olacak. Tut aşkım. Heh. Evet.
Hadi yap bakalım.
Evet evet. Bakalım nasıl almaya çalışıyor. <laughs> Evet. Al yaklaştırayım sana. Şuraya. Bastır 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 bastır. Vur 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 vur. Kaldır.
Oo, Ayliz bunu da yapar mısın?
Ay çok güzel oldu.
Hemen bunu da yapsın, bunu da yapsın.
Diğer tarafını tam boyayamamış.
Ayliz bunu da yap.
Sarı olan tarafını.
Bas buraya, bas şuraya.
Bas.
Annenin elini oraya. Hop, annesi yardım et. Hop, evet.
Yapıyor ki o. Ayliz'inki daha güzel oldu Ümit.
Evet, çok güzel oldu ya.
Bak onu bak, o sarı tarafı bir daha boya. Sarıyı tam yapamamış. Ayliz çok güzel oldu. Bir tane var. Bir dakika vereyim al.
Ayliz bunu yap Ayliz. Ayliz.
Hadi yap yap yap. Şuraya.
Bir, iki.
İki, üç.
Bastır.
Oo, çok güzel olacak bence.
<gasps> Oo, Ayliz ne yaptın öyle?
Oh. Oo, Ayliz çok güzel yaptı.
Bakar mısınız? Ümit çok güzel oldu.
Ben çok güzel yaparım.
Yaparsın ki sen. Bak şurada küçücük var Ayliz senin gibi. Onu boya istersen.
Tamam.
Kahverengi galiba.
Hayır ya, renkleri karıştırıyorsunuz. <laughs> Hadi boya bakalım Ayliz'cim. Küçük bir yaprak.
Renkleri karıştırıyorum.
Ay güzel.
Bak hmm, güzel.
<laughs> Çok güzel yapıyorsunuz ikiniz de. Tamam. Bekliyoruz. Oo, çok güzel oldu.
Tamam.
Evet, yakınlaştırayım sana. Şuraya yapabilirsin.
<laughs> Tamam oldu oldu. <laughs> Şekli değişik oldu. <laughs> Kaydı çünkü.
Ayliz bunu da yap Ayliz. Bunu yeni sayfa ver annesi.
Oo. Evet dur dur al.
Ayliz bunu yap, yapman lazım hadi.
Ama öyle çok hızlı.
Evet çok güzel.
Oo.
Evet.
Ama böyle kaldırmadan.
Hoppa. Evet. Evet.
Şöyle kenarlarını babası yapsın.
Biraz da ben yapayım. Biraz elini çek bakalım.
Oo, dur kaldıracaksın, ben yakınlaştırıyorum. Çok güzel
Baba.
Çok güzel.
oldu. Ne oldu ellerin?
Baba bana doğru yap.
Ayliz kollarını sıva istersen aşkım
Nasıl yapayım aşkım?
Sen açın.
birazcık.
Nasıl yapayım?
Ayliz kollarını sıva istersen bebeğim biraz. <laughs>
Abone ol. Abone ol.
Sana mı? Yeniden mi vereyim sana?
Ay Ayliz bu çok güzel oldu Ümit. Bakar mısınız?
Evet.
Bir de biz Ayliz'le geçenlerde kozalak toplamıştık.
Aa.
Bir videoda şu kozalakları boyayacağız.
Onun bir de vardı mı?
Evet anne.
Ben zaten bunu
Kozalaklarımızı da boyarız. Toplamıştık.
Yine çıktın masanın üstüne.
Ama çıkma oranın üstüne bebeğim. E boyama yapacaksın.
veriyorum.
Ha? Orada. <laughs> Orada.
Çarşı koydum.
Orada nasıl boyayacaksın? Boyayamazsın. İn aşağıya. Babam versin bir tane yaprak sana.
Vereyim mi sana? Yapacak mısın baskı?
Babası bir tane yaprak ver kızıma.
Tamam.
Tamam. Hadi çevir bakalım. Şöyle vereyim ben bu yaprağı önüne.
Yapıştırıyorum arkadaş.
Şuraya. Bebeğim şuraya yap. Hmm. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Yapıştır, yapıştır. Elinle iyicene böyle damarları çıksın yaprağın. Ümit aslında var ya, yaprağın bu tarafını boyamak daha mantıklı. Bak damarları o tarafta.
Anne.
Her tarafını birazcık daha.
Çok güzel oldu Ayliz.
Çok çarptı benim günahlarım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Daha yapacak mısın şu büyüğünden de bir tane?
Ne?
Boya.
İster misin?
Hangi renk biliyor musun? Pembe.
Al bakalım onun önüne.
Pembe mi?
Çok büyük bir yaprak.
Demeserim.
Ayliz'in de bu büyük yaprak son olsun o zaman. Senin de elindeki.
Hı hı.
Yapıyor.
Sonunda babası yardım etti birazcık.
Evet. Ayliz en büyük yaprağına yapıştıracak. Hadi bakalım Ayliz.
Evet. Hadi.
Buna yapıştır, tamam mı? Tam ortaya.
Evet, temiz. Temiz bir sayfa.
Bir, iki, üç.
Yapıştır bakalım.
Oley.
Hmm. Üç elden. <laughs> Kaldır.
Bir, iki, üç. Çek bakalım. Oley. Evet aşkım.
Hadi. Arkadaşlara bay bay yapalım anneciğim.
Evet arkadaşlar.
Baba çiçeğe basmayı, like atmayı, bildirim
Abone olmayı, bize destek
Abone abone.
abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum.